Emeğini, zamanın kıymetini bilenlerin alın terini görüyoruz. Ermaks Mühendislik olarak kurulduğumuz günden bugüne teknolojiyi uzman kadromuzla buluşturuyor, bize güvenen iş ortaklarımızla yurt içi ve yurt dışında başarı dolu yapılara imza atıyoruz. Üretmenin gücünü ve değerini bilen firmamız, Amerikan Petrol Enstitüsü standartlarına uygun olarak normal ve kendinden delen kaya bulonları üretiyor, tünel ve maden inşaatlarında iştiraklerimize büyük bir güven ve kolaylık sunuyoruz. Yeraltı kazı ve tünel çalışmaları dahilinde şemsiye kemer sistemlerinde kullanılan hassas ve yüksek delim gücüne sahip eş merkezli çelik ring bit borularının üretimi yanında iksa profillerinin ham vaziyetinden son haline ulaşması için gereken kesim, büküm birleştirme gibi titizlik gerektiren işlemleri üstün teknolojili CNC makineler sayesinde mükemmel kesim kalitesine ulaştığımız plazma saç kesimlerine varıncaya dek yerli, yabancı tüm talepleri karşılamanın gururuyla çalışıyoruz. 1974'ten bugüne birçok projede yer alarak Zigana Tüneli'nden Ovit Tüneli'ne, Ilgaz'ın eteklerinden Kuzey Marmara Otoyolu'na kadar çok yol kat ettik. Kat ettiğimiz her mesafede dünyadaki gelişmeleri yakından takip edip çelik konstrüksiyondan oluşan yapıları 40 yıllık tecrübemizle bir kat daha sağlamlaştırdık. Biz bir tünelden, imzamız olsun olmasın bir otoyoldan geçerken çok daha fazlasını görüyoruz. Ermaks Mühendislik.